Dostlarım selam. Ben yine aynı ev kıyafetiyle karşınızdayım. Farklı bir günde çekiyorum bu videoyu. Yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle bir düzen yapmaya çalışıyorum. Hafta sonları genellikle daha konsept dışı olan videoları yayınlayayım ya da böyle vlog tarzı olanları ya da böyle bebekle ilgili olanları. Daha konsept videoları hafta içinde tutayım diye düşündüm. O yüzden pazar günü gelen videolar biraz daha böyle bu aralar özellikle bebekle alakalı olacak. Yatak odamda ortalık aşırı dağınık. Hastane çantasını hazırlayacağım bugün. Artık çok fazla geciktirdim. Aslında bir reels çekme planım da vardı ama yapamıyorum. Fiziksel olarak çok müsait değilim. 2 gündür tansiyonum birazcık yüksek. Böyle ellerim falan uyuşuyor. Bu arada 36 artı 1'deyiz şu anda. Hastane çantasını da artık hazırlamam gerekiyordu. Galiba reels çekemeyeceğim. Aynı zamanda da odayı biraz derleyip toplayacağım. Şimdi biz bebeğe ekstra bir oda yapmadık. Şu anda bir süre burada kalacak. Beşiği şöyle yatağımızın yan tarafına kuracağız. Onu da yarın kuracağız. Şu tarafı da biraz daha böyle organizerlerin olduğu bir hale getireceğim. Ben bu arada hastane çantasını biraz biraz hazırladım. Sadece böyle yerleştirmesi kaldı. Şimdi tabii ki uzun zamandır araştırıyorum. Bu arada şeyden de bahsedeceğim. Sadece hastane çantası hazırlamayacağız bugün. Bebeğe aldığım diğer böyle elektronik cihazları da bu videoya koyayım dedim. Böyle harman bir video olsun. Belki ayrı bir video yetiştiremem diye güvenemedim kendime. Neyse tabii ki araştırıyorum bir süredir hastane çantasında neler koyulur falan. Çok abartılı çantalar görüyordum açıkçası. Böyle içime hiç sinmiyordu. O kadar çok şeye gerçekten gerek var mı diye düşünüyordum. Kimseye karışmak haddime değil. Ahkam kesmek gibi olmasın. Ben tamamen minimal gitme odaklıydım. Neyse geçen videoda bahsetmiştim. Kampalya'ya gitmiştik. Orada bize böyle güzel bir kitapçık vermişlerdi. Oradaki doğum çantasını da şöyle bir kontrol ettiğimde tam böyle benim hazırlamak istediğim tarzda minimal bir çanta olduğunu fark ettim. Yine böyle birkaç ekstra bir şey dayanamayıp ekleyeceğim ben de. Hem size buraya liste halinde yazayım. Belki faydalanmak isteyenler olur diye düşünerek şu şekilde başlıyorum. Bir anne için, bir bebek için, bir de baba için çanta hazırlamamız gerekiyor. Çünkü normal doğum olursa bir gece, sezaryen doğum olursa 2 gece hastanede kalmamız gerekecek. Şöyle organizerler var. Bunlara yerleştirmeyi hayal ediyorum. Önce bebekle başlayalım. Benim listemde 4 adet takım kıyafet var. Bu takıma neler dahil? Zıbın, tulum, şapka, eldiven ve çorap dahil arkadaşlar. Şurada birinci takımımız var. Dediğim gibi zıbın, tulum, şapka, eldiven ve çoraptan oluşan, bir de ağız mendilini takım diye buna koymuştum. Bu hemşireye verilecek olan set. Yani ilk işte odaya gelirken bunun üzerinde olmasını istiyorum. Bir tane şöyle Yedek takımım, ikinci yedek, üçüncü yedek. Totalde 4 tane takım istemişler benden. Ben bir de ekstra fotoğraf için takım koydum. Hani yedekleri şey yapmayayım, belki onları giyinmesi, çıkarması gerekir, kirlenmesin diye fotoğrafta, yeni doğan fotoğrafında aile çekimi yaptıracağız. Orada giyinmek üzere şöyle bir tane de beyaz bir takımını ayırdım. 3 adet müslin örtü demişler. 3 adet müslin örtümü bu şekilde ayırdım. Ağız mendili veya omuz bezi demişler. Şöyle 7'li bir ağız mendili seti vardı. Yedek çorap demişler. 2 tane yedek çorap koydum. Çünkü takımlarda da çoraplar var zaten. Bebek bezi 5 adet demişler. 5 adet <laughs> ona az geldi. 7 yaptım. Onun dışında ıslak mendil demişler. Şöyle bir paket ıslak mendil. Bir de organik temizleme pamuğu koyayım. Ne olur ne olmaz diye düşündüm. Bir tane de penye battaniyeye ihtiyaç var. Bir tane de böyle penye battaniye koydum. Genellikle listelere baktığınızda en çok gördüğünüz şeylerden bir tanesi emzik, biberon, mama gibi şeyler oluyor. Emzik, biberon gibi şeyleri zaten ilk etapta önermiyorlar. Çünkü hani anne memesine alışsın, bebek anne memesini emmeyi öğrensin, ondan sonra bunlara geçsin diye ilk etapta verilmesi zaten önerilmiyor. Niye öyle diyorsun Irmak? Koy yine de diye düşünenleriniz olabilir. Son anda belki fikrim değişirse koyarım. Şimdi gelelim anne çantasına. Anne çantasında resmi evraklar ve tıbbi kayıtlar demişler öncelikle. Şu anda öyle bir evrakım yok. Onlar nasıl olacak onları bilmiyorum. Bir araştırıp bakacağım. 3 adet pijama ya da gecelik takımı demişler. Ben yine bunları bir önceki videomda anlatmıştım zaten size. Bir tane Süven'den beyaz, bir tane de Moon Milk'ten mavi bir böyle pantolonlu takım almıştım. Belki bir de böyle elbise tarzı bir şey daha tiril tiril bir şey koyarım. Doğuma hazırlanırken giyeceği rahat bir kıyafet diyor. Benim şöyle bu üstümdekine benzer, bundan biraz daha bol. Bu böyle oversize bir tişört. Biraz daha bolu var. Bunu yıkadım güzel. Bir tane de şöyle rahat bir sütyen aldım. Bunları da alacağım. Eve çıkarken giyeceği rahat bir kıyafet demiş. Onu henüz planlamadım. Onu da videodan sonra planlamayı düşünüyorum. 2 adet emzirme sütyeni veya atleti. Ben 2 tane emzirme sütyeni aldım. 2 tane de emzirme atleti aldım. Böyle hani yedekli olsun bunlar diye düşündüm. Lohusa kilodu ve Depend demişler. Hamile kilodu da koyuyorum yedek olarak. Belki ihtiyacım olur diye. Şöyle iç çamaşırlarımı keseye koydum. Bu arada bu keselerin üzerlerine hep etiket koyacağım. Benim kontrolüm dışında birinin kontrol etmesi gerekirse diye böyle şey koymayı düşünüyorum. Lohusa kilodu Depend demişler. Büyük beden. Ben medium aldım bunu. Şöyle bir Depend paketim var. Bir tane de şöyle Lohusa pedi. Bunları bu markalardan aldım. Depend zaten markanın adı galiba. Depend. Ebeveyn de lohusa pedinden aldım. Şimdi meme ucu için koruyucular yazmışlar. Bir tane gümüş kapak aldım. Şöyle şu markanınkini aldım. Ne bunun adı? Babyman. Yine ebebekten aldım. En sevilenlerden biri buydu. Önerilenlerden biri buydu. Bir de silikon göğüs ucu aldım. Bu da V-Baby'nin. Bu arada bu koruyucu göğüs kapakları ne işe yarıyor? Meme ucu yara olduğunda iyileştirmeye yardımcıymış. Bu gümüş kapaklarda da 999 ayar. Bunlarda da iki çeşit olan vardı. 999 ayar olanı daha çok öneriyorlardı. Haberiniz olsun. Onun dışında çorap demişler. İki tane çorap aldım. Terlik demişler. Bir tane şöyle terlik aldım. Onun dışında makyaj malzemeleri ve kişisel bakım ürünleri demişler. Bu şey için işte hani fotoğraf çekimi falan olacak ya, onun için ben şöyle diş fırçamdır, makyaj malzemelerimdir. Bir tane termal su aldım. Bir de göğüs ucu balma aldım. Hani lazım olacak mı olmayacak mı bunu bilmiyorum. Şöyle bir kişisel bakım çantam var. Ve bir de atıştırmalık çantası demişler. Henüz şu ikisini şöyle ayırmıştım. Çerez falan koymayı düşünüyorum bunlar haricinde. Şimdi bunlar anne bebek için bu kadardı liste. Dediğim gibi işte biberon, emzik vesaire çok gerekmiyor dediler. Ama hani ben içim rahat etmezse diye şöyle biberon emziği de yine bir steril ettim, hazır ettim. Bir tane şöyle Philips Avent'in bir yeni doğan biberonunu, bir de gittiğim kampta hediye ettikleri, bunu steril etmedim daha. Şöyle bir emzik. Yani dediğim gibi bunların kullanılmasını ben de ilk etapta istemem açıkçası ama oldu ya ihtiyaç olursa diye atarım çantaya. Bu listede, yani bana önerilen, benim hastanemin ve ebemin <laughs> önerdiği listede yok ama birçok kişi önerdiği için ne olur ne olmaz diye çantamda tutmak istediğim şeyler var. Bunların en başında süt sağma cihazı geliyor. Ben Mochi galiba değil mi? Şu markanın süt sağma cihazını aldım. Henüz daha hiç açmadım bu arada. Buna da uygun bir çanta ayarlamam lazım. Şöyle bir cihaz. Şöyle de bir şarj aleti var. Nasıl kullanılıyor, ne oluyor hiçbir fikrim yok bunda. Tamamen ebeme güveniyorum yani, öyle söyleyeyim. Göğüs pedi. Yine aynı markanın, Mochi'nin göğüs pedini aldım. Şöyle petler 10 tane alayım. Bunları çantaya koyacağım. Ve süt saklama poşeti, o da aynı markanın. Bu arada daha vaktim olduğu için sizlere de yine deneyimlerinizi yazmanız için bana da bir fırsat olmuş olacak. Yani yanlış bir şey yapıyorsam, eksik bir şey yapıyorsam yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, süt sağma makinesi, süt saklama poşeti 10 tane yazmışlar. Ben 2 tane koydum. Hadi ben de 10 tane koyayım. Yani bu mesela 10 tane biraz fazla gibi geldi bana ama hani bir komplikasyon durumunda hastanede çok uzun kalırsan diye mi bu kadar yazıyorlar? Yani bunlar kullanılıyor mu gerçekten hastanede? Hiçbir fikrim yok. Ve son olarak da baba için önerilenler. Yine rahat bir kıyafet. Sonuçta refakatçi olarak o da kalacak. Bir terlik ve kişisel bakım ürünleri. Onları Ceyhun hazırlayacak. En son valize yerleştireceğiz. Bu şekildeydi arkadaşlar hastane çantası. Şimdi ben bunları valize yerleştireceğim. Bu arada bir minik ara verdim çünkü gerçekten nefes nefese kalıyorum arkadaşlar. Son zamanlarda videolarımı çoğaltamamamın <laughs> sebebi de bu. Gerçekten çekemiyorum. Ne vlog ne konsept videolar. Allah'tan böyle önden stokladıklarım vardı. Bu videoyu da böyle erteleyip duruyordum. Kesin şimdi çok zorlanacağım <laughs> falan diye. O yüzden bir ara verdim. Bu arada sabah bir evente gittim. Armani'nin çok güzel yeni bir maskarası çıktı. Onu deneyimledim. Çok güzel. Göstereceğim size onu. O yüzden böyle makyajlıyım. <laughs> Normalde evde böyle değilim. Benim burada bir konsolum var. Bunun üzerine şöyle bir alt değiştirme minderi koydum. Şu an böyle poşetli tozlanmasın diye poşete koydum. Bu burada duracak. Şurayı bir düzene sokmak istiyorum. Ben şöyle bir tekerlekli araba aldım. Gözüküyor mu? Ikea'nın şu tekerlekli arabalarından aldım. Beşiğin yanına şuraya koymayı düşünüyorum. Şu şekilde. Bir tane de şöyle bir organizerim var. Bu organizeri de şuraya alt değiştirme şeyinin yanına koymayı düşünüyorum. Elektronik olarak aldıklarımdan bahsedeyim. Kutusu hemen şuradayken bebek kamerasından bahsetmek istiyorum. Bundan çok memnun kaldım. Şu anda hani bebek gelmedi. O anlamda deneyimlemedik ama önden bir eve kurup buna baktık. Bebek kamerası konusu birazcık sıkıntılıydı çünkü böyle bebek kamerası yazıp arattığınız kameraların fiyatları genelde çok çok uçuk. Tapo diye bir markanın C210 modeli. 360 derece dönen bir kamera. O açıdan çok güzel. Ses alıyor ve ses veriyor. O açıdan çok güzel. Hızı çok güzel. Telefona geçme hızı yani birebir değil, böyle bir hani saniye salise kaybı oluyor ama yine de çok ideal bir aralıkta. Bunu böyle fişle kullanıyorsunuz. Prize takıyorsunuz. Uygulamayı telefonunuza kuruyorsunuz. Oradan takip edebiliyorsunuz. Elektronik cihaz olarak aldığım bir diğer şey de şu dereceler. Ateş ölçer.
Alınması gereken ilk şeylerden bir tanesi. Ben bunu İngiltere'den aldım arkadaşlar. Türkiye'de bu cihaz yok. İsterseniz kulaktan ölçebiliyorsunuz, isterseniz alından ölçebiliyorsunuz. Bu konuda çok kafa karışıklığı vardı. Bir sürü insan işte uzaktan ölçenden çok memnun. Bir sürü insan da yanlış ölçtüğünü düşünüp kulaktan ölçeni tavsiye ediyordu. Ben ikisini bir arada yapan bu cihazı aldım. Bunu bir arkadaşım kullanıyor. Yakın zamanda doğum yapan. Kendisi İngiltere'de yaşıyordu. Henüz deneyimlemedim. Yani kendim de denedim ama bebekte henüz denemedim tabii ki. OxyPro diye bir marka. Eğer ulaşma imkanınız olursa güzel bir ürün. Şöyle bir de kesesi var. Ve burun aspiratörü konusunda da kafam çok karışıktı arkadaşlar. Herkes şeyi öneriyordu, vakumlu olanları. Ben açıkçası cihaz almak istemedim. Daha manuel bir şey kullanmak istedim. Aynı şekilde gittiğim kampta da bunu önerdiler. Şöyle ağızla çekilen versiyondan aldım. Bunun böyle tek kullanımlık uçları var. Takıyorsunuz. Bu şekilde çekiyorsunuz. Biliyorsunuzdur zaten. Hani bu videoyu izliyorsanız çoğunuz hakimsinizdir konulara diye düşünerek böyle anlatımını falan göstermiyorum. Ve şu tırnak törpüsü. Bunda da aslında şey almak istiyordum. Nedir onun adı? Manuel tırnak törpüsü almak istiyordum. Korkmuyorum açıkçası bebeğin tırnaklarını kesmeyi. Çünkü zamanında yeğenimin tırnaklarını kesmişliğim var. Ama herkes bunu öneriyordu. Yani bu cihazları öneriyordu. Bir tane uygun fiyatlıyken alayım dedim. Manuelini de alırım. İkisini dönüşümlü kullanırım diye düşündüm. Kuzenim şunlardan verdi. Kendinde fazlaymış. Ateş ölçerin ucuna takıyorsunuz. Şöyle ateş ölçerin ucuna takıp bunu kulağına sokuyorsunuz ki hani şurası kirlenmemiş oluyor. Kuzenimden o kadar çok şey aldım ki bir sürü kıyafet, bir sürü böyle ekipman, bir sürü şey faydalanmış oldum. Güzel oldu. Bir kuzenim benim yurt dışına çok gidiyor, Amerika'ya. Oradan şunları getirdi. Bunlardan birazcık bahsedeyim. Ulaşım imkanınız varsa bunlar performansı iyi ürünlermiş. Ben henüz deneyimlemedim. Deneyimledikçe de yine paylaşırım. Türkiye'de yok. Ama markanın bazı ürünlerini gördüm. Çok fahiş fiyatlara satılıyor. Yani eğer imkanınız varsa yurt dışından almak daha mantıklı bunları sanırım. Desitin diye bir markanın, öyle okunuyordur herhalde. Şöyle bir pişik kremi. Bu çok performansı yüksek bir ürünmüş. Açmadım hiçbir şekilde. Yani şimdi dış ambalajını şu an açtım. Yılların ürünüdür. Yine pişik kremi, sudo krem, pişik yanık, neyse artık her türlü şeyde kullanılıyor. Bunları da artık Türkiye'de var. Aslında fiyatları da güzel. Arkadaşımın annesi İngiltere'den gelirken bana getirmiş. Şu markayı çok seviyorum. Bebek şeyleri burada çok pahalı. Weleda'nın şu body lotion'ını yine İngiltere'den getirttirdim. Bu markanın yüz kremini ben kendim çok severek kullanıyorum zaten. Bebekte de bu çok öneriliyordu. Keşke burada da böyle hani uygun fiyatlara satılsa. Camellia diye bir marka. Şöyle Bunlar diş çıkarma döneminde bebeği rahatlatıcı şeylermiş, böyle sıvılarmış. Nasıl kullanılıyor, ne oluyor henüz o aşamada olmadığım için bunu da çok incelemedim. Bir de bunu çok önerdi. Yine bakayım Türkiye'de var mı? Bu arada az önceki o diş çıkarma dönemini rahatlatmak üzere olan dozlardan Türkiye'de var ama fiyatı çok yüksek. Ama yine de hani aklınızda olsun. Bu da gaz damlasıymış arkadaşlar. Yeni doğandan itibaren kullanılıyormuş. Özellikle kolik bebeklere çok fazla kullanıyorlarmış. Bunları ben aldım. Hazır Amerika'ya gitmişken kuzenim. Fakat hani doktorum önerecek mi ya da onaylayacak mı bilmiyorum. Elimde böyle bulunacak. Bahsetmiştim bir önceki videoda. Çok araştırdım. En böyle hani içime sinen marka, birçok kişi Mustela'yı çok öneriyordu ama benim Insia oldu. Hem böyle temizlik ürünlerinde hem cilt bakım ürünlerinde Insia'nın ürünlerini aldım genelde kendime. Bir tane bebek yağı aldım. Bir tane şöyle losyon aldım. Önümüz yaz olduğu için böyle hani sinek kovucu vesaire gibi kullanılan %100 doğal koruyucu vücut losyonu aldım. Bir tane pişik önleyici jel krem. Öbüründen önce bunu almıştım. Bu da %100 doğal olduğu için bakarım hangisi iyi gelirse onunla devam ederim. Bir de şunu aldım. Soft stick. Bu da böyle işte sinek ısırıkları vesaire gibi şeylere iyi geliyormuş. Bunu da paketinden çıkarayım. Göstermemiş olabilirim size. Zara'dan şöyle bir tarak seti almıştım. Mesela ben hiç bez almadım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlarım sağ olsun 3 farklı markadan bez getirmişlerdi bana bize geldiklerinde. Şu an 3 paket bezim var. Hangisini sevecek bebeğin poposu onu göreceğiz. Artık böyle ulaşması kolay. Kargolar çok hızlı geliyor. Marketler bez dolu falan diye eve böyle önden bez yığmadım açıkçası. Bir tek bu konuda önerseniz de almayacağım <laughs> galiba. Onun dışında mesela kulak çubuğu almışım Unibaby'nin. Unibaby'nin işte ıslak mendillerinden aldım. Yine arkadaşlarım başka markalardan getirmişler. Ama sanıyorum en güvendiğim Unibaby. Yeni doğan dönemi için özellikle. Ve yine işte az önce gösterdiğim gibi temizleme pamuğu. Ben mesela mümkün olduğunca bebeğin poposunu ıslak mendille silmek istemiyorum. İlla ki ihtiyacım olacak. Ama mümkün olduğunca işte önümüzde yaz yapabilirsem işte muslukta yıkamayı, organik pamuklarla temizlemeyi falan hayal ediyorum. İnşallah becerebilirim. Onun dışında arkadaşım ebebekte çalışıyor, bana bir tane kolik önleyici biberon da getirmiş. Bunlara bakalım ihtiyacımız olacak mı?
Bilmiyorum arkadaşlar. Şu emzik konusundan birazcık bahsedeyim size. Bu konuda çok tecrübeliyim. Irmak, nereden tecrübelisin? Hiç çocuğun olmadı daha önce diyebilirsiniz. Ben emziği çok geç yaşta bıraktım arkadaşlar. Emzik bağımlılığım vardı benim. Ve dişlerim hiçbir şekilde emzikten diş yapım, damak yapım bozulmadığı için bu konuda çok rahatlıkla konuşabileceğimi düşünüyorum. Naçizane önerim. Kendim de geç yaşa kadar deneyimlemiş birisi olarak ben şu emzikleri öneriyorum. Kesinlikle ama kesinlikle bu da değil. İlk emziğim bir yerlerde saklı. Onu göstermek isterdim size ama şu an bulamayacağım. Aslında yapı olarak da bu da değil tam olarak. Nuk'un emzikleri. Alman markası Nuk'un emzikleri bence ağız yapısına en uygun emzikler. Yuvarlak emzikleri ben kesinlikle önermiyorum. Onlar bebeğin damağını oyuntulu bir hale getiriyor. Şu formda olan emzikler bence en güzelleri ama bunun da bakın şu oyuntusu çok az. Emziği ağzına aldığında çocuğun şurasına oturması gerekiyor. Bu oturmuyor. Oturmadığı için damak yapısını da zorlayacağını düşünüyorum. Tam olarak benim önerdiğim emzik bu da değil. Görselini koyuyorum. Ben bundan almayı düşünüyorum. Emzik rahatlatıcı bir şeydir bence. Anne memesine tam anlamıyla alıştıktan sonra emzikte kullandırmayı düşünüyorum. Böyleydi arkadaşlarım benim bebeğe yaptığım alışveriş bu şekildeydi. Daha eminim bir sürü eksik vardır. Eminim sizlerden de öneriler gelecektir. Listeler de var zaten. Baktığımda bende olmayan bir sürü şey var aslında. Zamanla alırım diye almadığım şeyler var. İlk etapta acil olanlar, bazısı acil bile değil. Bu şekildeydi. Aldım, tamamladım. Gerçekten çok yoruldum. <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Daha derli toplu bir video yapma hayalim vardı. Yani bu süreçle ilgili çok daha farklı hayallerim vardı ama çok gerçekleştiremedim arkadaşlar. Fiziksel olarak ben böyle çok hamile gibi geçirmedim. Son aya kadar neredeyse hiç karnım yoktu falan filan ama içeride çok <laughs> derin ve yoğun şeyler yaşıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydalı bulduğunuz videolar olmuştur, oluyordur. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Benimle bu süreci paylaşanlar varsa, aynı dönemde olduklarım, yakın dönemde olduklarım, devrelerim <laughs> varsa aranızda yazın aşağı, tanışalım, konuşalım. Birbirimizden faydalanalım, destek alalım isterim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.